Öğretim materyallerini hazırlarken ögeler arası ilişkileri belirgin hale getirme işlemini etkili biçimde yapmayı amaçlayan bir öğretmenin aşağıdaki tasarım ilkelerinden hangisini dikkate aldığı söylenebilir? A. Doku, B. Vurgu, C. Tekrar, D. Bütünlük, E. Zıtlık. Saygıdeğer arkadaşlar, görsel tasarım ilkeleri kapsamı içerisinde öğretmenlerin ögeler arası ilişkileri belirgin hale getirmeleri ögelerin bütünleştirilmesini sağlar. Yani genel olarak ögelerde oklarla ya da bazı açıklamalarla ögelerin neyi ifade ettiğini yansıtmamız görsel tasarımın bütünleştirilmesini sağlar. Bu nedenle doğru cevabımız bütünlük ilkesidir. Bu kapsamda diğer seçeneklere baktığımızda doku görsel üzerindeki unsurların dokunma hissi yaratacak nitelikte oluşturulmasıdır. Özellikle 3 boyutlu resimlerin kullanıldığı görsellerde dokunun güçlendirilmesi ilkesinin gerçekleştirildiği söylenebilir. B seçeneğinde verilen vurgu ve E seçeneğinde verilen zıtlık aslında birbirine yakın unsurlardır. Vurgu renklerle ya da şekil, yazı ve fon arasında ya da görsel ve fon arasında bir kontrast oluşturma ifadesini yansıtır. Yani o bilginin, o görselin gerçek anlamda kişi tarafından algılanmasını kolaylaştırmak amacıyla yapılır. Zıtlık ise diğerlerinden görsel içerisinde yer alan unsurların ya da kullanılan pano üzerinde ya da PowerPoint sunusu üzerindeki görsel unsurların zıtlık içermesidir. Mesela devamlı, devamlı kırmızı görsellerden yararlanan bir kişinin dikkat çekmek amacıyla siyah bir görselden yararlanması ya da beyaz bir görselden yararlanması, zıtlık içeren bir unsuru ortaya koyması genel olarak görsel üzerinde dikkati toplar. Ya da bilimsel bir slaytı düşünün ya da sunuyu düşünün. Bir bilim adamının sunduğu bir slaytın bir sayfasında tamamen çocukların ilgisini çekecek bir oyuncağın resmi olduğunu düşünün. Ya da bir daha çok ilkokul düzeyindeki öğrencilere düzenlenecek bir slayttaki çiçeklerin ya da böceklerin olduğunu düşünün. Burada dikkat çekilmiş olur. Temel amaç zıtlık oluşturulup bir anlamda dikkati çekmektir. Tekrar ise bir görsellerde ele alınan unsurların tekrar tekrar kullanılmasıdır. Bu kapsamda ögeler arasında ilişkileri belirgin hale getirmenin bütünlüğe uygun olduğunu söyleyebiliriz. Bu nedenle doğru seçeneğimiz D'dir diyebiliriz arkadaşlar.